on üç Şubat Suzan ve Abdulhakim Bilgili Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğümüz bin dokuz yüz elli altı yılından beri Kahramanmaraş halkımıza hizmet etmektedir. Bu kapsamda çeşitli kurumlarda, çeşitli merkezlerde, e, bina olarak eğitim faaliyetine devam etmiştir. Şimdi de şu anda iki bin dokuz yılında eğitim öğretim yılında açılan, e, Suzan ve Abdulhakim Bilgili Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğümüz binamızda on üç Şubat, e, Halk Eğitim Merkezi olarak faaliyetimize devam etmekteyiz. Bu kapsamda altı Şubat depremlerinden sonra kurumumuz, e, konteynerlarımızda, çadır kentlerimizde açılan çeşitli sosyal, kültürel ve meslek edindirme kurslarıyla vatandaşlarımızın yanında olduk. Süreç zor bir süreçti. Vatandaşlarımızın bu psikolojik travma halinde kurslarımızla bir nebze olsun bu süreci doğru atlatmaları konusunda yardımcı olmaya çalıştık. Bakanlığımız, e, Hayat ve Öğrenme Genel Müdürlüğümüzün işbirliği emirleri doğrultusunda konteynerlarımızda bayanlarımıza yönelik, öğrencilerimize yönelik kurslarımızı açtık. Şu anda da o bölgelerde kurslarımız devam ediyor. Merkez bina kurslarımız, e, hala hazırda ilk dönem devam ediyor. İkinci dönemde yeni kurslarımızda vatandaşlarımızın hizmetinde olacağız. Her mahallemizde, her köyümüzde bir kurs projesi çerçevesinde kurslar açmaya devam edeceğiz. iki bin yirmi üç yılında sekiz yüz elli civarında kurs açtık. Bunun yanında yirmi yedi bin vatandaşımıza hizmet verdik. iki bin yirmi dört yılı içerisinde de bu sayıyı altmış binli rakamlara çıkarmayı hedefliyoruz. Açık Öğretim Ortaokulu ve Açık Öğretim Lisesi faaliyetlerini de yürütmekteyiz. Bu kapsamda aktif olarak on üç bin öğrencimiz sistemde kayıtlıdırlar. Bunların, e, iş işlemlerini, sınav işlemlerini, kitap işlemlerini yine Açık Öğretim Büromuz tarafından yapılmaktadır. Bizler burada hiç kimse eğitim hayatına uzaklaşmasın, örgün eğitim çağına çı-, dışına çıkmış vatandaşlarımızın açık öğretim öğrencisi olarak, e, ileriki, e, yaşlarda öğrenmeye devam etmelerini istiyoruz. Yine kurumumuzda, e, destekleme yetiştirme kursları açmaktayız. Bu kapsamda mezun olan, e, liselerden mezun olan öğrencilerimizin üniversiteye hazırlık aşamasında on Şubat Belediyesi işbirliğinde mezun öğrencilere yönelik destekleme yetiştirme kursları da açmaktayız. Bu kapsamda toplam iki yüz yirmi beş öğrencimizi üniversite sınavına hazırlıyor. on üç Şubat Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü olarak kaymakamlığımızla işbirliği halinde ADEM merkezlerimiz, aile destek merkezlerimizde yine kurumumuz bünyesinde iki bin yirmi dört yılı içerisinde açmayı planlıyoruz. Bu kapsamda aşçılık atölyemizi faaliyete geçireceğiz. Yine ahşap atölyesi, e, faaliyete geçecek. Kuaförlük hizmetlerimiz devam edecek. Bu kapsamda kursiyerlerimiz hem kaymakamlığımız, e, bütçesinden, e, Yine bir harçlık alarak faaliyetlerine devam edecekler. Ve bu kapsamda kurs sonunda kurs sertifikalarını alarak meslek edindirmelerine yardımcı olacağız. iki bin yirmi dört yılı içerisinde kurumumuz bünyesinde faaliyetlerini yürüten döner sermaye işletmesi kapsamında kurslarımız açılacaktır. Bu kapsamda bütün kurslarımızda üretilen ürünlerin bayanlarımızın aile bütçelerine katkı olması amacıyla satış ofisi hazırlığı içerisindeyiz. Bu kapsamda kurum bünyemizde bir satış ofisi projemiz yakın zamanda hayata geçecek ve tüm kurslarımızda üretilen ürünler burada vatandaşlarımızla buluşacak ve kursiyerlerimiz aile bütçelerine bir katkıda bulunmuş olacağız.